Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Greenote markasından almış olduğum GSC45 şarj ve dikey süpürge incelemesiyle karşınızdayım. Evet, öncelikli olarak sizlere markadan bahsetmek istiyorum ki Amazon üzerinde sürekli olarak satış rekorları kıran ve kendini birinci sırada gösteren bir marka. Aynı şekilde uygun fiyatlı ve bizlere sunmuş olduğu oldukça kaliteli ürünleriyle karşımıza çıkıyor. Ki bu şarjlı süpürgemizin 2200 mAh'lik bir batarya durumu bulunurken ve yine 21.000 PA çekim gücü ve aynı şekilde 180 Watt'lık bir motor gücü bizlere eşlik ediyor. Tabii ki de en çok beğenmiş olduğum özelliklerinden birisi ise değiştirilebilir batarya olması ki yine sizler 3,5 saatlik bir şarj dilimiyle birlikte çıkarılabilir bir batarya şarj edebiliyorsunuz ve istemiş olduğunuz takdirde siz tekrardan yine kullanabiliyorsunuz. Ve hemen hızlı bir şekilde ürünün kutu açılımına sizlerle birlikte geçmek istiyorum. Kutumuzun kapağını kaldıracak olursak da bizlere burada kurulumla ilgili bazı detaylar verilmiş durumda. Hemen şöyle yavaş yavaş kapağını açacağım. Kapağı açtığımızda ilk olarak bizlere süpürgenin parçaları eşlik ederken yine burada bir kullanım kılavuzumuz bizleri karşılıyor. Ekstra olarak da bir garanti belgemiz de yine bizlere eşlik ediyor arkadaşlar. Başlığında videomuzun açılışını yapalım. Evet, bizlere burada bir fırçalı başlık eşlik ediyor. Ve bu fırçalı başlığımızın böyle bir özelliği var ki görmüş olduğunuz üzere istediğiniz gibi uzatabiliyorsunuz. Fırçayı öne çıkartabiliyorsunuz. Oldukça yumuşak ve her türlü alana girebilecek bir fırça başlığı. Tabii ki de tüm parçaları yine bu modellerle uyumlu bir şekilde geliyor. Tekrar kapattığınız zaman ise bu sefer de sert kısım öne çıkıyor ve sizler bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bunları da kenara alacak olursak da ikinci incelemek istemiş olduğum, tabii ki de uzatmalı bir şekilde bizlere gelen ve rengini oldukça beğenmiş olduğum borumuz bizlere burada sunuluyor arkadaşlar. Ve bizler bu boruyu istemiş olduğumuz sürece uzaltabilir ve kısaltabiliyoruz. Evet, videonun devamında sizlere yine bu süpürgenin kullanış biçimini göstermiş olacağım ve görmüş olduğunuz gibi renk olarak oldukça hoş bir rengi bulunuyor. Simli ve mat bir mavi renkle birlikte bizlere geliyor. Kısalttığınız zaman ise bu şekilde bir görüntüsü ortaya çıkıyor. Bataryamız bizlere eşlik ediyor. Bu bataryanın portatif olmasını gerçekten çok sevdim. Çünkü istemiş olduğunuz gibi bu bataryayı şarj edebiliyorsunuz. İki modu bulunuyor. Birinci modda yine istemiş olduğunuz küçük tozları toplarken ikinci modda ise güçlü moda, yani 23.000 PA'lık tüm çekiş gücünü bizlere sergilemiş oldu moda geçiyor ve 2200 mAh'lik batarya dahilinde ise sizler 35 dakikalık bir kullanım imkanı yakalıyorsunuz. Aynı şekilde bizlere sunmuş olduğu hızlı şarjın yanı sıra 3,5 saatte şarj oluyor. Bir süpürge için bence yeterli bir şarj seviyesi diyebilirim. Ve incelemek istemiş olduğum bir ürünüm daha var ki 22,5 voltluk bir şarj adaptörümüz bizlere burada eşlik ediyor. Tekrardan bu süngerimizi kaldıracağım. Bu süngeri ardında ise bütün işleri gerçekleştirecek olan başlığımız bizlere eşlik ediyor ki bu başlıkta en çok sevmiş olduğum ve Dyson'ın da neredeyse hemen hemen birebir benzeri başlıkla gelen, görmüş olduğunuz gibi kendiliğinden dahili motorlu ve sizler süpürgeyi çalıştırdığınız zaman sadece emiş gücüyle kalmayıp yine burada bizleri karşılayan motor gücünü de görmüş olacaksınız. Ve motor bloğumuzu çıkarttığımız zaman ise görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan parçalar bu şekilde ve mekanizma da aynı şekilde Dönebilir olması ve rulmanlı bir şekilde olması yani sorunsuz bir şekilde çalıştığını bizlere gösteriyor. Ve görmüş olduğunuz gibi fırça başlıkları oldukça yumuşak. Ve bu şekilde döner bir mekanizma ile bizlere gelmesi ve çekim gücünün yanı sıra bizlere sunmuş olduğu motor gücüyle birlikte ise oldukça etkili bir ürün olduğunu size söylemek istiyorum. Aynı şekilde bizlere burada karşılayan rulmanlı tekerlerimiz ve kauçuk bir malzemeden üretildiğini söyleyebilirim. Sorunsuz bir şekilde tüm halı veya parkelerde sizler kullanabilirsiniz. Araç içinde kullanabilirsiniz veya istemiş olduğunuz tüm alanlarda yine sizler bu ürünü kullanabilirsiniz. Ön tarafında gösterecek olursam da evet, burada bir ayak başlığı bulunuyor ki ayakla buraya bastığınız zaman kilitlemiş oluyorsunuz ve kilitlediğiniz takdirde ise bu şekilde bir dik duruşu bulunuyor. İstemiş olduğunuz takdirde ise yine kullanma moduna geçiyorsunuz. Burada bir borumuz bizlere eşlik ediyor. Greenote markasını ve en çok beğenmiş olduğum özelliklerden birisi ise bizlere sunulan buradaki LED aydınlatmamız olacaktır. Evet, yine göremediğiniz karanlık bölgeleri bile size tozları net bir şekilde gösterecek aydınlatmamız bizlere burada karşılıyor ki oldukça yeterli seviyede bir aydınlatma sunduğunu da belirtebilirim. Ve bizleri asıl ilgilendiren kısım yine şarj süpürgemiz. Hemen şarj süpürgemiz Greenote GSC45'i artık sahneye alacağım. Oldukça tok bir ağırlığı bulunuyor ki 600-750 gram civarında bir ağırlığa sahip. Belki daha da fazla olabilir ama yine buna detaylarına bakmak lazım. Evet, 0.8 milimlik bir, yani 800 milimlik bir toz haznesi bizleri burada karşılıyor ve bunun haricinde ise sizler istemiş olduğunuz takdirde tek bir butonla görmüş olduğunuz gibi bütün tozu kolay ve rahat bir şekilde içerisinden boşaltmış oluyorsunuz. Ve sadece bununla kalmaksızın yine bizlere burada karşılayan, hemen şöyle göstermek istiyorum. Evet, asıl motorumuz burada arkadaşlar. Motorun haricinde ise yine burada içerisinde dahili bir şekilde yer alan filtrelerimizi görebilirsiniz. Tabii ki de video öncesinde kullanmış olduğum için sizlere deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Oldukça halılar üzerinde etkili ve bizlere sunmuş olduğu filtrelerle birlikte ise kolay ve rahat bir şekilde temizlik imkanı sunuyor ve kesinlikle dışarıya pis hava vermiyor. Ki bu filtreler sadece bununla kalmaksızın yedek bir şekilde de bizlere geliyor ve görmüş olduğunuz gibi sizler suyla kolay bir şekilde yıkayabiliyorsunuz ve oldukça pratik, uzun ömürlü bir çalışma olmuş. Evet, süpürgemizi kapattığımız zaman ise bir filtremiz daha var. Evet, BPA filtresi. Bunu da buradan hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Evet, asıl havanın çıkışını gerçekleştiren kısım burası ki dışarıya vermiş olduğu hava filtre üzerinden temiz bir şekilde çıkıyor ve sizler bu filtreyi gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Sadece bununla kalmaksızın sizlere az önce bahsetmiş olduğum yedek filtrelerimiz de kutu içerisinden bizlere sunuluyor. Tabii ki de sizler bu yedek filtreleri yine kendi web sitesi üzerinden temin edebilirsiniz. Aynı şekilde bizlere sunmuş oldukları ana filtremiz de burada ve görmüş olduğunuz gibi standımızda tabii ki olmazsa olmaz bir şekilde geliyor. Tabii ki de kutu içeriğimiz bitmiyor arkadaşlar. Burada bizleri karşılayan farklı uçlarımız da yer alıyor. Ki bu ucumuz ise yine istemiş olduğunuz tüm dar alanlara girebileceğiniz ince uçlu bir süpürge başlığımız. Yine sadece bununla kalmaksızın koltuk aralarına ve araç içi koltuk aralarına bile yine görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz bir ürün. Alt tarafta bulunan kızaklı mekanizmaya oturtmak olacaktır. Artık şarjlı dikey süpürgem kullanılabilir bir durumda. Yapmam gereken sadece alt tarafta bulunan bu butona dokunmak olacak. Ve tabii ki de kutu içeriğinden devam edeceğiz. Kutu içeriğinde bizlere burada yine bir fırça başlığımız karşılıyor. Alt tarafında ise şöyle bir falçata bulunuyor ki bunu da muhtemelen ipli alanları sökmek içindir diye tahmin ediyorum. Ve standımızı duvara monte edebileceğimiz dübel ve vidalarımız da bizlere burada eşlik ediyor. Hemen ben burayı toparlayayım ve sizlerle birlikte ürünümüzün çekimlerine detaylı bir şekilde devam edelim. Şu anda Greenote GSC45 süpürgemizle baş başayız. Görmüş olduğunuz gibi 21.000 PA'lık emiş gücü ve bizlere sunmuş olduğu 180 Watt'lık motor gücüyle birlikte oldukça etkili ve ürünün üst tarafını sizlere gösterecek olursam da oldukça güzel bir dekorla birlikte bizlere sunuyor ki kaliteli bir plastik malzemeden üretim olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde tüm parçaların değiştirilebilir olması bizlere sunmuş olduğu garanti anlamında ise oldukça kullanışlı ve yine sizlere az önce bahsetmiş olduğum gibi sizler istemiş olduğunuz takdirde yine tüm bağlantıları takıp çıkartabiliyorsunuz ve buradan eklemiş olduğum diğer bağlantım var ki görmüş olduğunuz gibi koltuk aralarına ve aracınızda kullanabileceğiniz bir ince başlık. Ekstra olarak da eğer ki bunu kullanmak istemiyorsanız da tekrardan bir başlığımız daha bulunuyor ki bu başlığımızın da fonksiyonel bir özelliği de bulunuyor ki fırçaları istediğiniz zaman aktif edebiliyorsunuz. Yapmamız gerekenler sadece evet, burada bir butonumuz bulunuyor ki şu anda normal modda açık arkadaşlar. İki modlu olduğunu zaten sizlere bahsetmiştim ki iki moduyla birlikte buradaki artı butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Hemen çalıştırmam gerekirse evet, görmüş olduğunuz gibi sesinden de anlaşılacağı üzere ilk modda bizleri karşılarken ikinci modda ise güçlü bir yine çekim gücüyle birlikte oldukça etkili bir süpürge konumuna geliyor ki şarjlı ve dikey olmasının en çok sevmiş olduğum avantajlarından birisi ise istemiş olduğunuz takdirde herhangi bir şekilde boru takıntısı veya kablo takıntısı olmadan istemiş olduğunuz düzeyde kullanabiliyorsunuz. Sadece bununla kalmaksızın yine bizleri burada karşılayan kolay bir toz haznesi eşlik ediyor. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Evet, videomuzun devamında ise sizlerle bu ürünün kullanım biçimini görmüş olacağız ve bizlere sunmuş olduğu özelliklerin yanı sıra performansını videomuzun devamını göreceğiz. Evet, diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle.